Şimdi günlerdir hep çiğ süt fiyatları konuşuluyor. En son Mayıs ayında referans fiyat 14.65 olarak belirlenmişti. Ağustos ayında bir toplantı yapıldı ama revize edilmedi. Yine 14 lira 65 kuruşluk rakam geçerli. Ancak sahadan hiç de böyle rakamlar gelmiyor kulağımıza. 11'e satan var, 10'a satan var. Siz de sahayı çok iyi bildiğiniz için bu soruyu size sormak istiyorum. Süt sektörü nereye gidiyor? Süt piyasasında son durum ne? Bize anlatın lütfen Aykut Bey.
Evet, herkese hayırlı günler diliyorum. Tüm üreticilerimize selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi Taner Bey, sütle alakalı ciddi manada bugüne kadar sosyal medya üzerinden, tematik kanallar aracılığıyla, sizler aracılığınızla uzun yıllardır, yaklaşık 8-9-10 yıldır tarım ve hayvancılık sektöründe, süt üretiminde ciddi problemler olduğunu hep lanse ettik.
Doğru.
Ama bu zamanki tarihine kadar olan dönemde gerek gıda kısmında, sebze meyvede, gerek süt ve et ürünlerinde hiç bu kadar ciddi ve önemli bir kriz olmamıştı. Hiç bu kadar resmen kanayan bir yaraya tuz basıldı diyebilirim bu verilen rakamla beraber. Çünkü öyle bir hal aldı ki sizin de bildiğiniz üzere üretici yaş grubu 50 ve 60 aralığında ve burada üretimle alakalı artık bir gayesi, amacı ve maksadı kalmamış üretici grubunun da küçük aile işletmelerinden bahsediyorum. Bölgelerde hayvanlarını keserek sektörden çıkıyor ve uzaklaşıyor. Halbuki hayvancılığın temel yapı taşı aile işletmeleri diye kabul edersek, aile işletmelerinin temel yapı taşlarının bir bir yok olduğunu net şekilde iletebilirim. Sadece fiyat değişmedi. En önemli durumlardan biri uzun yıllardır işte USK çatısı altında 3.2 protein, 3.6 yağ kriterini belirledikten sonra bu kriterde ürün istiyoruz üreticimizden diyerek topladıkları sütlerde bu değerlerden aşağı olan yerlerde, noktalarda süt toplayıcılar, süt firmaları ciddi manada sütlerini bıraktılar. Hatta çok basit bahaneler öne sürerek de bıraktılar. Mesela yemini benden almazsan sütünü almam diye tehditlerle üreticimizi zor durumda bıraktılar.
Evet.
14.65 diye lanse ediliyor ama ben İç Anadolu bölgesi de dahil olmak üzere süt toplama merkezlerine, fabrikalara uzak olan noktalarda 10,5, 11,5 gibi, 12,5 gibi rakamları ciddi manada duyduğumda çok üzüldüm. Bu rakamlarla üretim maalesef ki yapılamaz.
Doğru.
Bir statü belirlendi. Ulusal bir firma Bazı bölgelerde ciddi sütler bıraktı. Bunlardan bir örnek biri de Bursa Mustafa Kemal Paşa'da ulusal bir firma.
Evet.
Ciddi manada süt bıraktı. Sütü alan kişi el değiştirdi. Elimizde süt fazla dediler. Süt tozumuz fazla dediler. Yemimizi almıyorsun dediler. Farklı bahanelerle, farklı şeylerle sütleri bıraktılar. Haklı oldukları bazı konular da var. Yaz dönemini ciddi manada sıcak geçirdik. Uzunca bir yaz dönemi oldu. Sıcaklık stresine bağlı süt yağlarında düşüş oldu, kabul ediyoruz. Ama düzeltilebilirdi, çaba sarf edilebilirdi. Ürün fazla diye üretici mağdur edilmezdi.
Doğru. Üreticinin mağdur edilmesi peki nasıl bir sonuç ortaya çıkardı? Yani özellikle o süt fiyatı gerileyen, şimdi az önce dediniz ki önemli de bir cümle kullandınız. Küçük aile işletmeleri bir bir yok oluyor dediniz. O fiyatın düşüklüğü mü buna vesile oldu Aykut Bey?
Tabii ki de yani kazanamayan üretici önüne bakıyor, yanına bakıyor, sağına bakıyor, soluna bakıyor. Yani bir çözüm bulamadığında ahırındaki hayvanı kestirmek zorunda kalıyor. Çünkü süt parasını aylık olarak düzenli alan bir işletmeci yemciye borçlu. Tarlasında kaba yemini yetiştirebilmek için ektiği tohum, gübre ve bunların tüm işte maliyetlerini de içine katarsak bunların ödemeleri var. Satıcı adamdan para bekliyor. Diyor ki benim param, tohum param, gübre param. Mecbur hayvanını fiyat bakmaksızın kesmek zorunda kalıyor. Zaten yaşım geçmiş. Oğlumu evlendirmişim, kızımı evlendirmişim, okutmuşum. Artık bir emekli maaşıyla geçinirim. Şurada 2 tane, 3 tane dana bakarım. Hayatımı idame ettiririm. Emekli maaşıyla geçinir gideriz diye bir sürü işletme Taner Bey. Bir sürü işletme. Bu furya da aynı zamanda 2017 yılından bu yana kadar devam ediyor. Fakat son 7 yılı baz alsak da son dönemde yaşadığımız enflasyon sebebiyle ciddi manada küçük üretici bu işten çekiliyor. Onun yerine, yani süt miktarları değişmiyor. Onun yerine ithalatla beraber büyük ve orta ölçekli işletmeler alıyor. Aslında süt miktarında değişim yok. Bu işten çekilen küçük aile işletmeleri, ülkemiz için önemli olan aile yapı taşı işletmeleri diyebiliriz. Çünkü orta halli işletmelerin eline geçtiğinde ya da sanayi tipi üretim modeline geçtiğinde fiyatı belirleyen bu sefer sanayici değil, üretici olacak diye düşünüyorum. Bu da tabii ki de üreticimiz adına önemli bir durum. Üretsin, herkes kazansın ama ilerleyen dönemlerde çok uzak değil, 5 ila 10 yıl sonra tüketici tarafında ete, süte, peynire daha da ulaşamadığını net şekilde göreceğiz.
Aslında şu anda öyle değil mi Aykut Bey? Mesela ben de bir tüketiciyim ve her geçen gün mesela örnek veriyorum. Diyelim ki bu ay bir kalıp beyaz peynir aldıysam, afaki söylüyorum rakamı, 300 liraya aldıysam bir sonraki ay aynı beyaz peyniri 320, 330, işte markete göre de değişiyor zaten biliyorsunuz. Buyurun.
Yani üreticimizi asıl rahatsız eden durumlardan biri de bu aslında Taner Bey.
Evet.
Şimdi süt fiyatları 1 lira geriye çekildi. Dendi ki süt fazla, elimizde eritemiyoruz, süt dozumuz fazla, ihracatta sorunlar, problemler var diyerek geçerli bahane ve sebepleri bizim önümüze sürerek fiyatı geri çektiler. Tüm Türkiye'de bu uygulandı. Sadece Bursa bölgesi fiyatla alakalı bir mücadele gösterdi. Mahkeme süreci oldu. Süreci yakından takip ettik ama gördük ki 1 lira fiyat gelmesine rağmen, altını çiziyorum, 1 lira fiyat gelmesine rağmen raflarda fiyatlar geriye gelmedi. Aksine daha da yükselerek devam etti.
Evet.
Bu 1 liralık fiyat. Örnek veriyorum, bugün 100 litre süt döken bir üretici için aylık 3 ton süte tekabül eder. 3 tonda 3000 lira ve yıllık 36 bin lira gibi bir gelirin elden alınması demek. Ve binlerce ton sütümüz var.
Doğru.
Bu işten geçimini sağlayan, hayatını idame ettiren binlerce üreticimiz var. 3 hayvan sağan, 5 hayvan sağan işletmelerin artık lav olduğunu ve kendini revize edemeyen, reforme edemeyen, yani öyle bir girdaba girmiş ki hayvanlarını kestirmekten başka çaresi olmayan bir üretici grubu üretmek yerine üretime küserek üretimden çekiliyor Taner Bey. Çünkü gün be gün ben de yem sektöründeyim. 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuz.
Evet. Doğru.
Yem sektöründe müşterilerimizin azaldığını net şekilde görebiliyoruz. Tüketime bu yansıyor. Bunu alenen hissedebiliyoruz. Ayrıca süt fiyatı değişmezken işte dolar döviz sebebiyle, artan akaryakıt sebebiyle, maliyetler sebebiyle ve diğer artan maliyetler sebebiyle de üreticilerin süt fiyatı değişmese de karşılığındaki tüm maliyetlerin değiştiğini net şekilde görebiliyoruz. Üretici ürettiği ürünün fiyatını değiştiremiyorken sanayici raftaki fiyatları, toptandaki fiyatları tümüyle değiştirebiliyor. Bu sistemin denetlenebilir halde olmasını, Maliye Bakanlığımızın artık uyanarak bu duruma el atmasını, sütün aslında enflasyona sebep olmadığını net şekilde kendileri de görüp tespit etmişler ve buna da bir an önce üreticiyi ayakta tutabilmek için gelecek yıllar adına daha kaliteli ve daha verimli bir üretim yapabilmek için ve bu yaşlı ailelerin, hani yaş aralığı 50-60 olan üretimi sürdüren ailelerin şehirde çalışan çocukları var, sanayide hayatını devam ettiren insanlar var.
Evet.
Onlar da üretim yapmak istiyorlar aslında. Kazandıklarını görseler gelip üretimi sürdürebilecekler ama tarım ve hayvancılık sektöründe kazanç ve karlar maalesef ki ne üreticimizi memnun ediyor ne de yüzlerini güldürüyor. Dolayısıyla bununla alakalı kaos ve krizin önü kesilmeden hayvanların kesilmesi gelecek adına, biliyorsunuz ki düve ithalatı da kapatıldı.
Doğru. Bu mavi dil hastalığı sebebiyle zaten.
Evet, yani doğru veya yanlış bilmiyoruz. Danimarka'da ya da yurt dışında mavi dil hastalığı sebebiyle kapatıldı. Şimdi artık hayvan gelmiyor. Burada da anaçlar kesiliyor Taner Bey.
Evet.
Anne gittiğinde, yani rahim gittiğinde yavru da gidiyor.
Doğru.
Dolayısıyla ilerleyen dönemlerde bugün et ithalatı yapılmış olsa da, karkas ithalatı yapılmış olsa da, canlı hayvan, işte angus, brangus gibi hayvanlar getirilse de yarın o bölgelerde hastalığın çıkmayacağı ne malum Taner Bey.
Evet.
Ve geçtiğimiz dönemlerde de Sayın İbrahim Yumaklı Tarım Bakanımızın açıklama hedeflerini gördüm ben. Diyor ki 2024 yılında bunları hedefledik, bunları yaptık. 2025 yılında, 2026 yılında planladığımız şeyde rakamları telaffuz edemeyeceğim de bu rakamlarda büyümeyi hedefliyoruz diyor. Ama
17.1 milyon büyükbaş hayvana ulaşmayı hedefliyoruz dedi Sayın Bakan. Yani 1 milyondan fazla artış hedefliyoruz dedi. Şu an 16 milyon seviyelerinde.
evet, nasıl ulaşacağımızı kendisi sahada görüp anlatabilir mi acaba? Çünkü hayvanların kesimi devam ediyorken, bugün damızlık ithalatı kapanmışken, yani Danimarka için mesela örnek veriyorum, sadece duyduğum için söylüyorum. 2 yıl kadar mavi dilden kaynaklı ithalatın açılmayacağı söyleniyor.
2 yıl.
Biz evet, anaç hayvanlarımızı korumazsak damızlık hayvanlarımızı nereden temin edeceğiz Taner Bey? Bununla alakalı kendi içimizde bizim sahip olduğumuz potansiyeli büyütmeye, üreticiye destek olmaya, destek vermeye devam edersek ancak ve ancak süt fiyatı iyi olursa, et fiyatı kesimlik dana materyali kısmında iyi olursa üretici üretimini sürdürür. Biz kendi içimizde ülkemize de yeteriz. Biz ihracata yetecek eti, sütü ve süt ürünlerini de mutlaka üretiriz Taner Bey.
Evet.
Yalnız alınan yanlış kararlar, politikalar, uygulanan politikalarda hem üreticimize darbe yapmakta. Bugün taşıma suyla değirmen dönmez atasözünden yola çıkarak taşıma suyla değirmen döndürmeye çalıştıklarını ama çare olmadığını ilerleyen süreçlerde kendilerinin de net şekilde anlayacağını ben ifade edebilirim. Hayvanların kesimine süt fiyatını iyileştirerek engel olabiliriz. Bazı kriterler ve şartlar getirerek yaşlı reforme hayvanlarda Doğu Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde hiç fark etmez. Nerede yapılıyorsa besiciye destek vererek, bunların girdi maliyetlerini düşürerek, bunlarla alakalı projeler üreterek hem et üreticisini hem süt üreticisini ayakta tutabiliriz.
Evet, şimdi mesajlar var. Bir yandan da onlara bakıyorum. Sizin söylediklerinizle paralel. Mesela Salih Bey demiş ki hayvancılık yapan işletmeler büyükler hariç para kazanamaz demiş. Hüseyin Gül demiş ki ben de küçük işletme sahibiyim. Yaşım 60. Bu gidişle çocuklarıma bu işi yaptıramıyorum. Bırakmak zorunda kalacağım. Üreticiye sahip çıkan yok demiş. Yine sevgili Yakup Konan yazmış bize.
24 Ağustos'ta üreticileri, besicileri bizleri engelleyenler, söz verenler nerede? Çıksınlar demiş, ellerine bayrağı alıp önde gideceklerdi ama hiç sesleri çıkmıyor. Destek değil köstek oluyorlar demiş üreticiye. Yani aslında bir anlamda sahadaki durumu paylaşmış bize.